Share screen. Hmm, evet. Evet arkadaşlar, matematik sınıflarında iletişime devam ediyoruz. Bu haftaki içeriğimizde matematiksel dilin gelişimi. İçerikte neler var? Sayı sistemleri ve sembolleri, ilkel sayma sayı, sayı, sayı hissi, çeteleme işaretleri olarak çentikler, Peruların düğümlü ipleri, sayı olarak düğümler, Maya sayı sistemi, Roman sayıları, Mısır sayı sistemi gibi. Bunlardan arkadaşlar altıncı Yunan alfabetik sayı sistemi, yedincisi Babil çivi yazısı, çivi yazısı tam kare olmayan bir sayının kare kökünün yaklaşık değerini hesaplama, A artı B'nin karesi, A kare artı iki A B artı B kare özdeşliğin ispatı, Thales bağıntısının ispatı, matematik teriminin kökeni, ilk yazıtlarda çok genel anlamda herhangi bir öğretim veya çalışma alanı işaret etmek için kullanılan Yunanca bir kelime olarak matemata'dır. En geniş bir bakış açısı ile matematiğin nicel veya uzamsal mahiyetteki sayı boyutları ve şekil konular üzerinde yapılan çalışmaların kapsadığını ele alırsak, matematik insan tecrübesinin ilk günlerinden itibaren var olan bir etkinliktir. Alexander Pope, Pope'un dediği gibi bu muazzam olabilen plansız değildir. Ortak olarak kabul edilen görüş matematiğin sayma ve sayıları kaydetme problemlerinden ortaya çıktığıdır. Sayı fikrinin doğuşu çok sayıda çağın maskesinin orta, arkasında ilk insanların sayı hissi kanıtların, kanıtlarından geri kalanlarının üzerinde spekülasyon yapmış cezbedecek kadar saklıdır. İnsan bilimciler ne kadar ilkel olsalar da sayılar hakkında bir ila iki arasındaki farkı tanım, tanımlayacak kadar az gelişmiş dahi olsa farkındalığı olmayan bir kültürün olmadığını söylerler. Örneğin bir takım Avustralya Öbürcün kabileleri sadece ikiye kadar sayıyorlardı. Ve ikiden büyük herhangi bir sayıya sayıyı basit bir şekil şekilde çok çok olarak adlandırıyorlardı. Amazon kolları üzerinde Güney Amerika Kızılderilileri sayıları ifade edecek kelimelerden aynı derecede yoksundur. Altıya kadar sayabilen yetisi ve Aborjinlerden daha fazla disk almalarına rağmen üç, dört, beş ve altılık gruplar içinde bağımsız sayı isimleri yoktu. Sayma ile ilgili kelime hazinelerini üç, iki, iki, bir, dört, iki, iki ve bazı olarak adlandırılmaktadır. Sayı fikrin görünen bir şekilde ifade edilmesindeki en erken ve en ivedi teknik çeteleme tutmaktır. Çetelem, çeteleme, çetele tutmaktaki fikir sayılacak topluluğu kolay bir şekilde kullanılan kümesi ile eleştirilmektedir. Bizim ilk atalarımız için bu eleştirme nesneleri parmaklar, deniz kabukları veya taşlardır. Örneğin koyunlar dar bir koridordan teker teker geçirilirken her biri için çakıl taşı bırakılarak sayılabiliyordu. Sürü gece içinde içeride toplan, toplandığında çakıl taşları bir yığından diğerine bütün koyunlar sayılana kadar konurdu. Bir zafer durumunda anlaşma, anlaşma veya bir köyün kuruluşu durumlarında tıkla tıkla her bir kişiye bir taş temsil edecek şekilde taş yığını halinde bir anıt veya anıt ve yatakları oluşturulmuş bir sütun dikilirdi. Parmakla sayma, saymanı yazılı rakamların görsel niteliklerini paylaşmasına rağmen ne söylenen sayıların ne de parmakla çetele tutmanın kalıcılığı yoktu. Herhangi bir saymanın kaydını tutmak için başka temsillerin sahip olmak gerekliydi. Kaydedilen olaylar veya nesneler ve her işaret tek bir maddeyi temsil edecek bir şekilde uygun kalıcı bir materyal üzerine bir seri işaret arasında biri biri bir iliş, birebir ilişki kurma fikrini insanın entelektüel ilerlemesi olarak tanımlamalıyız. Saymanın fiziksel nesneleri bir koleksiyon olarak bir araya getirmek, bir nesne üzerinde işaretlerin koleksiyonunu oluşturmaya varan değişimi sadece soyut sayı kavramı için değil, aynı zamanda yazılı bir iletişim içinde büyük bir adımdır. Bir çetele işaretleri olarak çentikler. Sayımlar tahtanın üzerine çizik atarak, tahta çubuklara veya kemik parçalarına çentikler atarak veya farklı renk ve uzunluklarda iplere düğümler atarak saklanırdı. Çetele işaretlerinin sayıları görsel olarak yönetilmesi zor bir hal aldığında ilkel insanlar beşli bir eldeki parmak sayısı olmasından dolayı gruplar gibi kolayca tanımlanabilen gruplar düzenlenirdi.
Beşerli demetleri benzer gösterim yöntemi gibi. İnsanların yerleşim tarımsal hayata ilk başladıkları zamana kadar gidildiği için bu nesnelerin ilkel hesap, hesap araçları olduklarına inanılır. Dolayısıyla daha çok sayaç veya marka olarak bilinmeye başlanmıştır. Bu şekillerle birlikte gittikçe karmaşıklaşan bir hal aldı. En sonunda on altı temel marka çeşidi ortaya çıktı. Çetele tutmanın uygulamada bulunan yöntemlerindeki çeşitlilik detayları oldukça fazladır. Kısacası söylenebilecek en detaylı anlatım şu şekilde olabilir. Yüzyıllar boyunca görülen en eski sayı gösterim biçimi olan çentikler sayı saymada bizi kolaylık sağlamıştır. Peruların düğümlü ipleri, sayı olarak düğümler ikincisi de arkadaşlar. Bir kipu pamuklu ve renkli örgülerin bir kordona bağlanmasının toplamıdır. İnkalarda iplerin önemi büyüktür. İplerin renkleri, iplerin birbirine bağlanma şekilleri, iplerin göreli yerleştirilmeleri, ipler arasındaki boşluklar, bireysel bağlamdaki düğüm şekilleri, düğümlerin yerleştirilmeleri mantıksal, sayısal kayıtların birer parçası, parçalarıdır. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karmaşık matematik sembollerin kağıt üzerinde çizilmesi gibi İnkalarda bu sistem diğer kültürlerden farklı olarak sarkan iplere gömülüdür. Bir kipuda ana kordon denilen uzunca bir sicim bulunur. Diğer ipler buna tutturulur. Ana kordon düz bir masanın üzerine yatay bit şeklinde konduğunda iplerin çoğu tek bir yöne düşer. Bunlara asılı ipler denir. Geri kalan birkaç ip ise üstte, üst ipler olarak zıt yöne denk gelir. Bütün bu asılı ipler yardımcı iplerdir ve bunların da yardımcıları vardır. Bazen tek bir ip ana kordonun sonuna bağlanır. Çünkü bu ana sicime üst ya da asılı ipten farklı bir şekilde tutturulmuştur. Buna da sondan sarkan ip denir. Bağlantılar gergindir ki kipu yapılabilsin. Burada şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. İplerin renkleri önemlidir. Bir ipin tek bir renkten birçok teli olabildiği gibi farklı renklerde tel kombinasyonları da olabilir. Geniş bir kipu tek bir rengin iplerinden oluşabildiği gibi elli altmış değişik renk kombinasyonlarından da oluşabilir. Ana sicimi açtığımızda iplerin birbirinden ayrılmaları da birleşmeleri gibi renkler de ipleri ayırır ve birleştirir.
Bir renk diyelim kırmızı evrensel bir anlama sahip değildir. Bu özel bir kipu ya da kipu kümesi içinde diğer kırmızı iplerle olan ilişkileriyle belirlenebilir. Örneğin mavi iplerden böylece ayrılır. Boşluk gruplar, renkli, renklere gruplama. Kipu farklı uzunluk ve renklerdeki daha ince iplerin bağlandığı kalın bir ana sicilmeye bağlantı çubuğundan yapılmıştır. Genellikle şerit, paspas sonuçları gibi atılıyordu. Bu sarkık iplerin her birinin çetelesi tutulacak belirli bir nesneyi temsil ediyordu. Örneğin biri koyunların, diğeri keçileri ve bir üçüncüsü de kuzuların sayısını göstermek için kullanılabilirdi. Düğümlerin kendileri değerleri atılan düğüm çeşidine ve üzerindeki belirli pozisyona göre değişen sayıları göstermektedir. Evet. Birler basamağını temsil eden düğüm, düğümün en alttan en yakın olduğu, hemen üzerine onlar basamağı, daha sonra yüzler basamağı yer aldığı ve bu şekilde devam eden bir ondalık sistem kullanılmıştır. Yokluğu sıfır etmektedir. Evet, sıfır, sıfır kavramı hiçlik olarak tanımlanır. Sıfırı bulan kişi Brahmagupta'dır. Fakat e, dünyaya tanıtan El-Harezmi'dir. Küpüler üç düğüm, üç çeşit düğüm kullanmışlardır. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artan basamakların basamak değeri olarak onun ardışık kuvvetlerini taşıdığı anlamına, pardon, aklımıza aklımıza tutarak belirli bir şeridin sırasıyla şunları içerdiğini düşünelim. Dört kıvrımı olan uzun bir düğüm, iki tane tekli düğüm, bir boşluk küme halinde yedi tekli düğüm, düğüm ve bir tekli düğüm. Bu diziliş şu, şu sayı, şu sayı temsil eder. Şurası on yedi bin yirmi dört. dört artı iki çarpı on artı sıfır nokta yüz üzeri iki artı yedi çarpı yedi çarpı on üzeri üç artı bir çarpı on üzeri dört gibi. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar. üç. Maya sayma sayı sistemi arkadaşlar. Basamak değeri, değeri sayma sistemini kullanan bir başka yeni dünya kültürü Antik Maya'nın giydiği Giydi. Maya'nın Maya'nın giydiği halkı Meksika'nın güneyi ve bugün Guatemala, El Salvador, Honduras olarak bilinen ve yerlerin bazı bölgelerini kapsayan geniş bir alana yerleşmiş Maya medeniyeti iki bin yıldan fazla varlığını sürdürmüştür ve en hızlı ilerlemesi milattan sonra üç yüz dokuz yüz yılları arasında kaydetmiştir. Ayırt edici bir başarısı yaklaşık bin glif kullanan detaylı bir hieroglif, hieroglif yazı çeşidinin geliştirilmesidir. Milattan sonra dokuz yüz yılında bundan sonra Maya medeniyeti ani bir çöküşe uğradı. Maya takvimi yılın her ay yirmi gün olan, olan on sekiz aya bölünmüş üç yüz altmış beş günden oluşmaktaydı ve, ve beş artık günü bulunmaktaydı. Bu durum yirmiyi yirmi, yirmilik sayı sistemi temel alan bir sayı sisteminin benimsenmelerine yol açmıştır. Sayılar sembolik olarak iki formda ile ifade edilmiştir. Ruhban sınıfı birden on dokuza kadar olan sayıları belirtmek için tanrıların grotesk yüzlerinin özenle hazırlanmış gliflerini kullanılmıştır. Bu glifler dikkate değer olayları anmak için taşlara kazınmış tarihler için kullanılırdı. Sıradan halk aynı sayıları çubuklar ve noktalar kombinasyonu şeklinde kaydederdi. Bir kısa yatay çubuk beşi ve bir nokta biri temsil ederdi. Belirgin bir özellik sınıfı, sıfırın sembolü olarak kullanılan biçimlendirilmiş deniz kabuğuydu. Bu kullanım sıfır için kullanılan bilinen en eski işarettir. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır için bir noktalar falan bu şekilde on dokuzu görüyorsunuz. beş, üç tane beşlik, dört tane nokta birlik şeklinde. on dokuzdan büyük sayıları temsil eden semboller yukarı doğru giderken her bir basamak yirminin artışı kuvvetleri, yani bir, yirmi, kırk, sekiz bin, yüz altmış bin ve bu şekilde devam eden sayılarla ile çar-, çarpılacak şekilde bir dikey sütun olarak düzenlenmiştir. Deniz kabuğu yerleştirilmiş bir basamak oraya çubuk ve noktaların yokluğunu işaret eder. Oradaki gördüğünüz gibi arkadaşlar sayısının yok. Roman, dördüncüsü Roman sayı sistemi arkadaşlar. Taban Taban pozisyonu sistemini tam olarak anlayabilmek için bu şekilde olmayan Roman rakamların sistemini düşünelim. Bu Avrupa'da on yedinci yüzyıl boyunca kullanılan e, kullanılan ve Batı kültüründe hala daha bazı durum, durumlarda kullanılan terimlerden biridir. Tekil semboller bir, beş, on, elli, yüz, yüz, beş yüz ve bin olarak belirlenir. Bizim onluk gösterimimize göre değerleri sıra, sıralı olarak B, bir, beş, on, elli, yüz, beş yüz, bin'dir. Sembol toplamının değerinin sembolün yerine bağlı olmasına rağmen bir sembolü değerinin yanındakilerin değeri ile olan ilişkisi her bir yerin değerinden daha önemlidir. Örneğin toplamın değeri bireysel değerlerin toplamıdır. E, eğer sağa doğru gidildiğinde sembol değer olarak düşerse böylece e, mesela çarparız ve bir bizim e, şu on, beş, bir üçünün toplamıdır. Bizim on altımıza denk düşer. Çünkü on artı beş artı bir olarak karşılık bulur. Diğer taraftan önce gelen daha küçük bir değer sonrakinden çıkarılır. Mesela bir, on. Bizim dokuza denk gelir. M, C, M, X, L, I, V topla, toplamında hem toplama hem de çıkarma ilkeleri geçerlidir. Bu toplamdaki her bir sembolünün doğrudan çevirisi bin, yüz, bin, on, elli, bir, beştir. Yüzden, yüzden önce bin geldiği için elliden, elliden on, beşten bir önce geldiği için çıkarılır. Ama bu farklar değeri düşürür ve böylece sonuçlar toplanır. Sonuç şurada gördüğünüz binden yüz çıkardı, elliden on çıkardı, beşten bir çıkardı, bin dokuz yüz kırk dört. Mısır sayma sistemini ele alalım. Beşincisi arkadaşlar, Mısır sistemi onun üssü ile saymanın kullanıldığı ondalık bir sistemdir. On, on una bu kadar sıklıkla eski insanlar arasında sayı sistemlerinin taban olarak kullanılması şüphesiz ki insanların on parmaklı olması ve e, parmaklarla sayma alışkanlığımızı atfedebilir. Aynı sebep bizim rakamları bire çok benzeyen bir sembol hemen her yerde bir sayısını ifade etmek için kullanılmıştır. on milyona kadar onun her yeni üssü için özel resim yazıları kullanılmış, kullanılırdı. yüz için kavisli ip, bin için lotus çiçeği, on bin için dik duran bükülmüş bir parmak, yüz bin için kurbağa larvası, bir milyon için büyük bir şaşkınlık içindeymiş gibi iki eli havada tutan bir insan ve ve yüz bin için bazı, şurası nedir? Bir, iki, on bin için, on bin, on milyon için. Şimdi bazen yükselen bir güneş olduğu sanılan bir sembol kullanılırdı. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradaki resimde. Diğer sayılar bu semboller eklenerek ifade edilirdi ve her karakter dokuz kere tekrarlanabilir de genelinde yazın yönü sağdan, yazının yönü sağdan sola vardı ve önce büyük bilimler daha sonra diğerleri önem sırasına göre istenilen listelenirdi. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. beş bir Mısır'ın hiyeratik sayı gösterimi. Hiyeratik sayı şey yazı, pardon, hiyeratik yazı demotik popüler yazı olarak bilinen bir tür kısaltılmış yazı biçimi olarak ortaya çıktı. Hiyeratik yazı en <clears throat> kötü halinde her biri tamamen farklı bir sembolü temsil eden bir sürü düzensiz virgülden oluşan e, oluşan demotik ile karşılaştırıldığında çocuk oyuncağıdır. Her iki yazı formunda da sayısal gösterimler hala on on kuvvetlerine dayanıyordu ve toplamalıydı. Fakat hierogliflerin tekrarlı ilkesi benzer sembollerin kümesini göstermek için tek işaret kullanma yöntemiyle değiştirilmiştir. Bu göster bu, bu gösterim tipini şifrelen, şifrelenme denilebilir. Örneğin beş dikey çizgiden oluşan grup ile göstermek yerine beşe ayırt edici büyük işareti verilirdi. Burada gördüğünüz gibi işaretler arkadaşlar. Örneğin otuz yedi sayısı hieratik yazı daha az zahmetli şekilde gösterimi. Şuradakini ne yapmış oluyor? Şunu gösteriyor. altı Yunan alfabetik sayı sistemi milattan önce milattan önce beşinci yüzyıl civarında İonya Yunanları da bir şifreli sayı sistem geliştirmiştir. Fakat bu sistemde akılda tutulması gereken çok daha kapsamlı bir sembol kümesi vardır. Sayıların alışılmış Yunan alfabesinin yirmi dört harfine üç eski Fenike harfi, altı e, altı için digamma, doksan için koppa, dokuz için sampi eklene, ekleyerek şifrelenmiştir. Ortaya çıkan yirmi yedi harf aşağıdaki gibi kullanılmıştır. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha büyük sayılar için aşağıdaki şema kullandı. Uygun bir birim harfin soluna ve altına yerleştirilen vurgu işareti kullanan işareti karşılık gelen sayının bin ile çarpılması demektir.
Böylece beta iki değil iki bin temsil etmektedir. On binler kelimesinden gelen M harfi kullanarak gösterilirdi. Birden dokuz yüz doksan dokuza kadar olan sayılar sembollerle yanına daha ya da altına yerleştirilen M harfi o sayının on bin ile çarpılmasını sağlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bir bütün olarak sistemde yazma ekonomikti. Alfabetik sayısız gama ile bir harf iken Mısırlılar sembolünü dokuz, dokuz, sembolünü dokuz kez kullandı. Fakat çok sayıda işareti hakimiyet gösterirdi. Babil çivi yazısı da arkadaşlar milattan önce üç binden kısa bir süre sonra Babiller daha çok hieroglife benzeyen bir tür resimli yazı olan resim yazılarından bir yazı sistemi geliştirdiler. Fakat yazı için kullanılan malzemeler kısa süreden sonra resim yazıları temsil ettikleri nesneler herhangi, herhangi bir özellikten yoksun bırakan kendini özgü özel kısıtlamalar dayatmıştır. Mısırlar kayıp, kayıt tutmak için kalem ve mürekkep kullanırken Babiller önce ucu ıı, üçgen şeklinde olan kelime kelime benzer kalem pardon kaleme benzer sivri uçlu bir yazı aracı stilos kullandılar. Bununla nemli kil, nemli kil üzerine baskılar yaptılar. Çabuk kurulu çabuk kuruma, kuruma, kuruması dolayısıyla belgeler göreceli olarak kısa olmalı ve tamamı aynı anda yazılmalıydı. Ancak bu bir fırında da daha gün, ya da güneş altında kurtularak sertleştiği neredeyse bozulmaz olurdu. Takoz ve çiviye benzer kuyruk ve baş figürü yazılırdı. Yedi bir Babil konumsal sayı sisteminde burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tam kare falan örnekler var. Bunlar da Thales Barnes'ın ispatı. Bunu da bakarsınız arkadaşlar. Evet, bu da dersimizi arkadaşlar böyle şey, şey yapıyoruz. Bunu da.